Kralı.
Başkanım.
Yallah bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada biz çiçeği takdim edelim.
Müdürüm.
Birlik Başkan Vekilim Oda. Biz sizi demek ki İskenderun halkı oda başkanlarımız, Birlik Başkan Vekilimiz çok seviyorlar. Biz size başarı diliyoruz. Allah yolunuzu açık olsun diyoruz. İskenderun'un birliğini, dirliğini, beraberliğini, kardeşliğini sağlamada büyük çabalarınızı o kötü günlerden biliyoruz. Ahilik Bayramı, Esnaf Bayramımız da kutlu olsun diyoruz.
Her mesleğin, her sanatın aslında bir işçisi var. Bizim emniyete de, bütün esnaflarımızda da, diğer kurumlarda da sadece kollarıyla çalışanlar işçi olurlar. Kolları ve aklıyla çalışanlar usta olurlar. Kolları, aklı ve yüreğiyle çalışanlar da sanatkar olurlar. Esnaf odalarımızda da ahilik kültürü de aslında esnaflığa sanat katan, yürek katan bir anlayışın temsilidir. Çok genelde bizler de şehrimize, ilçemize huzur, barış, hoşgörü ve dinamik getirmesini diliyorum. Teşekkür.